Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda size önce bir fotoğraf göstereceğiz, sonra da onun nasıl çekildiğini yani kamera arkasını göreceksiniz. Gerçekte nasıl çekildiklerini görünce çok şaşırabilirsiniz. Önce kısa bir duyurumuz var. İninal Kart Babalar Günü'ne özel bir kampanya düzenledi. 18 Haziran'a kadar İninal Kart'la gittigidiyor.com'da yapacağınız 75 lira üzerindeki tüm alışverişlerinizin 15 lirasını geri alacaksınız. Üstelik bu kampanya Gitti Gidiyor'un tüm kategorilerinde geçerli. Eğer henüz İninal Kartınız yoksa Gitti Gidiyor'daki İninal mağazasından %50 indirimle 2,5 liraya satın alabilirsiniz. Bu kampanya 18 Haziran'a kadar geçerli ama siz alışverişinizi şimdi yaparak bu cazip fırsattan yararlanabilirsiniz. Kampanya hakkında detaylı bilgi için lütfen açıklama bölümündeki linke tıklayın. Bu duyurudan sonra sırada birbirinden ilginç çekim teknikleri var. Sisli bir ormanda çekilmiş gibi görünen bir fotoğrafla başlıyoruz. Aslında sisi bir adam ağzıyla yapıyor. Sonucu daha iyi göstermek için ikisini bir de şöyle yan yana koyalım. Buysa doğada şehrin dışında algısı yaratan bir yerde yeşilliklerin arasında gülümseyen bir kız. Bu fotoğraf gerçekte yol kenarındaki otların içinde çekilmiş. Yan yana koyunca sonucu daha iyi göreceksiniz. Bu romantik fotoğrafın kamera arkası sizi kesin gülümsetecek. Fotoğrafçı bir adamın sırtına çıkmış. Fotoğraflara beraber bakınca daha da komik oluyor. Son derece estetik görünen bir düğün fotoğrafıyla devam ediyoruz. Yağmur damlaları aslında bir adamın ağzından püskürttüğü sularla yapılmış. Ortaya çıkan sonuç gerçekten etkileyici. Bu fotoğrafın nasıl çekildiği de gayet komik. Gördüğünüz gibi gelinimiz sisli bir nehrin kenarında oturuyor. Oysaki nehir sandığımız şey toprak bir yol. Sis de yoldan geçen bir kamyonun kaldırdığı toz bulutu. Bu fotoğrafı Instagram'da görseniz plajda çekildiğini düşünürsünüz. Halbuki inşaattaki kum yığınında çekilmiş. Sonuç hem yaratıcı hem de komik. Şu an ekranda yeni pişmiş dumanı hala tüten bir karides görüyorsunuz. Aslında kamera arkasında durum öyle değil. Duman çıksın diye küçük bir buhar makinesi kullanmışlar. Bu fotoğrafa bakınca Paris'te Eyfel Kulesi'nin önünde çekildiğini düşünüyorsunuz. Oysa gerçekte bu Eyfel Kulesi fotoğrafının önünde çekilmiş. Yan yana koyduğunuzda fotoğrafçının yaratıcılığını daha iyi görüyorsunuz. Bu gerçeküstü fotoğraf karesinin kamera arkasına çok güleceksiniz. Adam bunu evinin salonunda bir leğenle çekmiş. Sonrasında Photoshop yardımıyla son halini vermiş. Bu araba kumsalda, hatta kısmen denizin içinde hızla ilerliyormuş gibi görünüyor. Oysa bu oyuncak bir araba ve ortada kumsalda yok. Bunları yan yana koyunca aradaki fark daha iyi ortaya çıkıyor. Bu da benzer bir teknikle çekilmiş etkileyici bir fotoğraf karesi. Oyuncak araba bu kez bir resmin içine yerleştirilmiş. Bu yaratıcılığı gerçekten de kutlamak lazım. Bu fotoğraf ilk bakışta bir çiçek bahçesinde çekilmiş gibi duruyor. Oysaki çekim bu ortamda yapılmış. Bu aslında herkesin yapabileceği türden bir çekim hilesi. Buysa albümün en başına konacak türden bir düğün fotoğrafı. Çiftimiz gerçekte evlerinin oturma odasındalar. Photoshop ve yaratıcılık birleşince ortaya bu muhteşem kare çıkmış. Bu da bir diğer basit ama yaratıcı çekim tekniği. Aslında bir çalının dibinde çekilmiş. Ortaya çıkan sonuç hiç fena değil. Yer çekimine meydan okuyan bir pozla devam ediyoruz. Kamera arkasındaki durumsa bu şekilde. Photoshop'un desteğiyle ortaya rüya gibi bir kare çıkmış. Bu da son derece estetik bir fotoğraf. Kamera arkasındaysa durum bu şekilde. Siz de böyle küçük hilelerle muhteşem fotoğraflar çekebilirsiniz.